Yusuf adam bu arada ekvator savsız adam bana bir koysa ölürüm. Puh.
He, duymadım.
Hız güç içiyorum Kaan.
<laughs> Ben öldür beni fenere kapayım. Öldür beni, öldür beni, öldür beni.
Kanka bunlar ne yapıyorlar? İçiyorlar herhalde. Fener kapatmazsan gidiyor.
Burnum çok kötü akıyor.
Kaan neredesin sen? Niye? Oo gerçekten mi?
<laughs> Kaan bana baksana. Ay.
Kaan bir anda dalmamız yok mu?
Kaan adam tuzağa girdi.
Kaan hız güç içip dalalım mı? Ama bak hız güç içmem lazım. Hız güç içiyorum.
<laughs> Beni öldürdü şerefsiz.
Savsız adam kanka çok. Geliyorum. Bir dakika ölme. Kaan.
Aha.
Kaan ekvatoru tuttum.
Kaan tuttum adamı Kaan.
Kaan ben öleceğim.
Adamı çok çok lag var.
Kaan çabuk gel. Kestim.
Yerine
Çabuk al. Az siktir. Öldür onu.
Enes'te iki set var. Enes'te iki set var.
Tam öldür. Öldü. GG. S. Kralız. Hadi bakayım. Kanka 253 liram var S. Gelin pay yapalım hızlıca. Dur. Yusuf kurtarayım da.
O Cimri 5 var kılıcında.
Yusuf çabuk adam gelecek öbür taraftan.
Kılıcında kanka, kılıcında sadece kılıcını etkiledi.
Cimri 5 değil kanka. Kanka Cimri 5 ne?
Kılıcını
Cimri 5 ne kanka?
Kılıcını. Kanka bu sabah cimri bilmem kaçta gitti. Sadece kılıcı düştü. Seti gitmedi.
Kanka Cimri 5 neye yarıyor? Gelin bana.
Ya ölünce gitmiyor bir şey şans.
Oha. Tamam hadi gelin şeye. Koy demir sandığa. Bu elmas pant ne işe yarıyor kanka burada? Neyse bunu da pay yaparız.
Kanka beni öldürsene bir deneyelim.
Tamam Kaan ben de alıyorum setimi. Kaan. Bu sefer kasklıyı bana sal amına koyayım. Kaskım yok. Kaan kaskım yok bak. Bu şimdi. Ay. Ben aldım bunu. Ki savsız bu benim.
Malları da
Savsız benim koydum. Aldım savsız. Bak bu sefer seti ben aldım. Tamam o yayı kim?
ben alayım.
Abi sen al hadi. Slash chest.
Bu dışarıda <laughs> amına koyayım.
Hadi hadi bir daha 249 lira bir daha devam ki.